Arkadaşlar, Danimarka'dan selam. Bugünkü test aracım yenilenen Jeep Compass. Otomotiv dünyasındaki elektrikli modasına uyan markalardan. Biliyorsunuz ilk elektrikli aracı Avenger'dı. Şimdi de Compass'ı elektriklendi. Compass'ta sadece elektrikli motorlu versiyon yok. 48 voltluk yarı hibrit ve plug-in hibrit modelleri de olacak. Far grubunu gördüğünüz arkadaşlar, hepimizin aşina olduğu klasik ön ızgara tasarımını burada da daha modernleştirilmiş şekilde görüyoruz. Compass yazısını burada görüyoruz arkadaşlar. Güzel görünüyor. Şehir dışında off-road özelliklerine de sahip olduğunu göstermek amacıyla tasarım detaylarına yer verilmiş. 20 inçlik jantlar var arkadaşlar. 4,5 metre uzunluğunda bir araçtan söz ediyoruz arkadaşlar. Aydınlatmalı logo burada görülüyor. Birleşik bir stop bar grubumuz var. Elektrikli bir bagaj kapağımız var. Yükleme eşiği gayet iyi ve açı olarak da çok geniş. Büyük bagajlarınızı zorlamadan buraya yerleştirmeniz mümkün. 550 litrelik bir bagaj hacmimiz var. Eski versiyona göre 45 litre artmış. Bagaj ihtiyacınıza göre şu şekilde ayarlamanız mümkün. Diz mesafesi, baş mesafesi güzel. Sunroofumuz var. Amerikan otomobillerinde görmeye alıştığımız şeylerden bir tanesi işlevsel olması. Fakat Çinliler tabii çok <laughs> farklı bir şekilde geliyor. Her şeyi değiştiriyorlar. Malzeme kalitesinde de öne çıkmaya başladılar. Bakalım Jeep bu konuda ne yapacak? Daha doğrusu Stellantis grubu. Arkadaki koltuk konforu yani ne kötü ne çok iyi. Direksiyon simidi malzeme kalitesi olarak <laughs> beni birazcık hayal kırıklığına uğrattı burada da. Fakat yapısı güzel. Kare. Stellantis grubunun STLA denilen medium platformu üzerine geliştirilmiş bir model. Yani Stellantis'in diğer markalarında da bu platform kullanılıyor. Soğutmalı şarj ünitesi var, kablosuz. Orta konsol zaten Jeep'lerde genelde böyle geniş oluyor arkadaşlar. Bardak koyma yerleri burada mevcut. Ben vites seçiciyi beğendim. Siz bu konuda ne düşünüyorsunuz? En rahat kontrol edilebilen vites seçicilerden bir tanesi. Sürüş modlarını buradan ayarlıyorsunuz arkadaşlar. Kum, snow, car, otomatik ve sport. Burada görüyorsunuz dokunmatik düğmeler söz konusu. Klima ayarlarınızı da buradan rahatlıkla yapmanız mümkün. Gösterge ekranımız var. Head-up display'imiz var. 16 inç gösterge ekranında 10 inç arkadaşlar. Gözünüzü yoldan ayırmadan otomobilinizin tüm verilerine head-up display'den ulaşıyorsunuz. Bu da büyük konfor ve güvenlik sağlıyor. Motor özelliklerini, yol performansını, sürüş özelliklerini de beraber keşfedelim. Ne dersiniz? Hadi bakalım.
Arkadaşlar biliyorsunuz Jeep artık Stellantis grubu bünyesinde yer alıyor. Dolayısıyla da aynı platformu kullanıyorlar, aynı parçaları kullanıyorlar. Stellantis grubuna ait STLA adındaki medium platform kullanılmış. 2006'dan bu yana 2.5 milyon satışıyla Jeep'in çok satan modelleri arasında yer alıyor. Bir dönem ben de bir Patriot kullanmıştım. Oldukça sevdiğim otomobiller arasında yer aldığını söyleyebilirim. Biraz maliyetleri düşürmek için kullanılan malzemelerin kalitesinde düşüklük söz konusu. Yani beklentim benim birazcık daha yüksekti. Mesela bilgi ekranını sevdim. Yani sevdiğim noktalar da oldu. Tasarım anlayışını sevdim. Oturuş pozisyonunu çok sevmedim. 48 voltluk yarı hibrit bir versiyon var. Aynı zamanda da bir plug-in hibrit versiyon var. Türkiye'ye gelecek tabii ki. Compass'ın Türkiye'de de belirli bir müşteri kitlesi var. 73.6 kWh'lik bir batarya var ve 500 kilometrenin üzerinde menzil sunuyor. Katalog bilgilerine göre menzil şehir içinde 600 kilometrenin üzerine çıkıyormuş arkadaşlar. 17.4 ile 18.6 kWh arasında bir enerji sarfiyatı var. 2.2 tonluk bir araç için fena bir 213 beygir güç üreten 345 Nm torka sahip bir elektrikli motor var. Maksimum hızı 180 kilometrede sabitlenmiş. Tabi arazi yeteneklerinden de söz etmek mümkün. Compass 470 mm derinliğinde sudan geçebiliyor. Yaklaşma açısı 20 derece, uzaklaşma açısı da 26 derece. Hızlanmaya şöyle baktığımızda elektrikli otomobil uzuyor tabii ki. Güvenlik donanımları var. Şerit takip sistemi devrede. Ani direksiyon hareketlerinde arkadaşlar öyle biraz yalpalanıyor. Bu da otomobilin biraz yerden yüksekliğini de göz önüne alırsak bu şekilde değerlendirebiliriz. Bugün yine rüzgarlı bir Danimarka günü. Rüzgar sesini şöyle hafiften duyabiliyoruz. Neredeyse kanatlanacağız yani. Hangi model versiyonlar gelecek onları bilemiyorum. Biz elektrikli test ettik. Fiyat durumuna göre Compass'ın tabii ki bir şansı var. Çünkü Türkiye'de de hatırı sayılır bir Jeep tutkunu, hayranı insanlar var. Satış şansı muhakkak var. Kısa bir değerlendirme yaptık. Daha detaylı videoyu Türkiye'ye geldiğinde diğer versiyonlarını da test etmek isterim açıkçası. Bir başka videoda görüşünceye kadar hoşça kalın.